Bu benim kanalım. Ver şu kamerayı.
Aynen benim dur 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 arkadaşlar benim kanalım da Murat İsmail Şahin, oradan da abone olabilirsiniz.
Şu... Aynen.
Aynen.
Durun ben, ben oynayacağım. Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Başla.
Adam her eve döndüğünde karısı ölü
Reklam.
Reklam çıktı arkadaşlar.
taklidi yapıyor. Kapıyı açtığı anda önünde dehşet verici bir sahne vardı.
Arkadaşlar reklam çıktı. Dur. Dur. He tamam.
Arkadaşlar şimdi yakında tepki videoları da gelebilir belki çok like atarsanız.
Oyun. Nor.
Her neyse başlayalım.
Aynen medium.
Yok, hayır, easy.
İyi. İyi. Kolay.
Normal olsaydı normale girecektim.
Evet. Kanka ne? Kanka müzik olsun. Kolay ya.
Bu müzik olmasın, ban yeriz YouTube'dan.
Yok ban yemeyiz.
Belki yiyebiliriz ama. Dur.
Hayır kanka biz küçük bir kanal olduğumuz için şu anda ban yemeyiz.
Aynen. Başladık. Bismillah arkadaşlar. Kamera nerede onu görmüyorum ki bile.
Kanka kanka yüzünü göster yüzümüzü gösterelim mi?
Hı hı. Kenara koyalım şöyle. Arka ver şu. <laughs> Evet arkadaşlar. Yüzümüz bu. Ama şöyle oluyor. Ne yapacağız onu kanka?
Tamam. Kanka be, neyse bir şey değil. Arkadaşlar benim kanalımda Murat İsmail Şahin, oradan abone olabilirsiniz. Ben
Abone olmayı unutmayın.
aynen siz, size de abone, buradaki arkadaşımıza da abone olun. Arkadaşlar
İlk defa başladım. Bu ilk videom. Kamerayı kapatsak mı? Göremiyorlar zaten.
tamam neyse en sonunda yüzümüz gözümüz tamam.
Evet, ne yapacağız burada?
Ha, oradan kapıyı açabiliyoruz mu? Ay açabiliyoruz. Anan!
Lan küfür etme. YouTube'dan ban yerim bak. Öldür. Öldür.
Adam her eve döndüğünde karısı ölü taklidi yapıyor. Kapıyı açtığı anda önünde dehşet verici bir sahne vardı.
Evet arkadaşlar, yine reklam, yine reklam. Durun izleyelim.
Eşinin kafası bir timsahın ağzında.
Kanka videoyu atladı.
Fakat adam hiç gergin değil. Bunun yerine çaresiz bir ifadesi var.
Dur. Kamerayı şuraya çekelim.
Eşine dokundu fakat tepki göstermedi. Daha sonra onu timsahın ağzından
Kanka oradan zor olur ya. Şurası daha iyi. Kanka şurası daha iyi ya.
Niye?
Ger Kanka gerçekten şurası daha iyi.
Ya kamerayı kapatalım ya.
Ortaya ortaya koyalım mı?
Kanka kamerayı kapatsana.
Ortaya. Kanka şöyle yapalım.
Korkuyorum da.
Kanka ikinci gün.
Evet. Ne yapıyoruz? Açmayacağım. Saklanma yeri var mı? Var.
Kanka açıp açıp buraya saklan.
Durun. Hayır. Tamam, bir şeyim yok. Zaten gelir o da birazdan.
Kanka gelmez biliyorsun değil mi? Çünkü senin burada olduğunu bilmiyor. Kanka aç ya. Aç.
Yok.
Kanka.
Arkadaşlar size de bakmaya çalışıyorum.
Kanka.
Ama nerede olduğunuzu göremiyorum.
Evet. Aynı iki bin on altı tarihi, iki bin on altı iki bin on beş tarihindeki bir YouTuber gibi değil miyiz?
Aynen.
O mesela küçük kanallar hep böyle.
Baksana.
Şimdi tarih iki bin yirmi iki olmuş hala aynıyız. Kanka ilerleye, ile, ileriye git.
Yok kanka. Başka bir oyun oynayalım mı seyirciler?
Yok kanka ya, oynamayak. Bu canlı yayın değil ya.
Ama başka bir oyun oynayalım. Birazdan da canlı yayın yaparız ama önce bir...
O dur dakika, dur dakika kanka. Kanka bir bana ver bak. Oyun ya gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
Geliyor bak, elime geliyor geliyor.
Hey, kapat kapat. Adamın ağzını
Dur dur, bu sefer saklanalım. Seyirciler yine reklam çıktı. Ölünce de ama reklam çıkıyor vallahi.
her öldüğümüzde çıkıyor.
Sen ne kadar kötü vicdansızsın oğlum.
Kanka interneti şimdi kapatalım mı?
Hayır. Yok.
Reklam çıkmaz o zaman.
Belki bu da internetlidir. İlk defa oynuyoruz ya, daha demin yükledik. Arkadaşlar durduralım, durdur. Evet.
Dur dakika videoyu dur dakika videoyu dur.
Ee, telefondan biri aramıştı da onunla konuştum.
He.
Şimdi dolaba girelim ve can yiyince onu bekleyelim.
Kanka adam çıkınca hemen kaçalım mı oradan?
Hayır. Bir bakalım bize bulabilecek mi? Arkadaşlar. İnşallah bizi bulamaz.
Evet.
Gel yapma. Terbiyesiz. Sen hiç terbiye öğrenmedin mi?
Arkadaşlar burada dört yaşında bir çocuk var.
Onu boş verin. Onu boş verin.
Aynen.
Siz bize takın. Kafayı. Lan. Arkadaşlar pardon, telefon düştü.
Kanka ben her zaman başkalarının videolarına çıktığım için yakında da Enes Batur'un videolarına çıkarım.
Beni de al yan o zaman, tamam mı?
Enes Batur Antalya'da.
Beni de çağır yanına giderken, tamam mı?
Hmm.
Gel, geliyor namussuz.
Adam geldi, adam geldi.
Yok gelmedi. Kapıyı açınca gelirmiş. Altıma ederim yalnız. Ee, Hmm. Arkadaşlar o sırada muhabbet edelim mi?
Kanka gitti gitti. Hemen.
Gelmedi ki gitsin.
Hayır geldi biraz önce.
Yo. Buradan daha iyi görürüz.
Kanka çabuk kaçalım mı hemen? Hemen go go.
Hayır, hayır. Korkuyorum.
Kanka korkma.
Seyirciler isterseniz, arkadaşlar isterseniz, ee, isterseniz şey yapalım.
Kanka.
Başka bir oyuna geçelim. Ben bundan korktum.
Yok. Kanka ben ben oynayayım bir, bir kere.
Tamam, bir kere oyna bakalım arka. Arkadaşlar izleyin bakalım. Ya kamerayı kapatalım kanka.
Kanka kan. Lan kapı sesi geldi.
Bana bir daha fakir diyeceğim mi? He?
Anam!
Diyeceğim mi?
Adam geldi. Biraz önce buraya kadın geldi.
Bir kadın mı?
Evet ağızları falan bütün kan. Video bitsin sana gösteririm.
Tamam. Bu video değil ki. Şapşal.
Hayır bu video şu anda video çekiyoruz.
Ha doğru, video çekiyoruz. Onu diyorsun sen.
Ar Dur dakika.
Hatta video da gösterelim ya. Seyirciler de merak etmesin. Üzüldüm şimdi onlarda.
Neye gösterelim?
Onları da gösterelim o ağzı kanlı olanı. Ama bu
Kanka onlar görüyor zaten.
ama burulayalım ağzını, tamam mı?
Kanka ışık ışığı açtı.
Veya göstermeyelim çünkü YouTube'dan ban yiyebiliriz. Arkadaşlar ee,
Kanka. Anam.
arka, abone olup like atmayı unutmayın bu arada.
Yatağım çok güzel.
Abone, abone olursanız çok seviniriz.
Evet.
Ee, yalnız arkadaşımın kanalına da abone olmayı unutmayın. Açıklama linkine de bırakırım kanalının adresini.
Anahtar buldum.
Değil mi? Değil mi?
Evet.
Sen bırakırsın artık. İlk videon ya arkadaşlar.
Kanka.
<laughs> Bilgisayarımda izleyeceğim gelince. Çünkü bu babamın telefonu da arkadaşlar.
Benim telefonum da var ama.
Hazır muhabbet ediyorken şöyle konuşalım biraz yani.
Arkadaşlar benim telefonum vardı ama şu anda burada değil.
Ya bu konu değil. Başka bir konu. Aklına gelmişti de unuttum.
Dur dakika.
Hatırladım. Benim adım Rüzgar. Bunun adı da Murat.
Aa, zaten beni biliyorsunuz. Zaten beni biliyorsunuz arkadaşlar.
E doğru. Ama ilk videom olduğu için bundakiler bilmez belki. Arkadaşlar.
Abicim.
Yalnız arkadaşımın o şeydi yani anladınız sen neyse.
Bu Tuvalette tabii ki ne yapacağım?
Düşüyorum. Düşüyorum.
Düş. Kanka acaba telefonda ne yapacağız? Tuvalet hayır telefonu.
Her neyse biz onunla konuşmayalım.
Tuvalette ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Dur.
Mı yapacağız?
Tamam.
Onu mu yapacaksın? Altın bari
Tuvalete ne yapmışım?
baksana. Fort yapmışsın. Baksana tuvaleti ağlatmışsın anasını babasını.
Tuval tuvalete bak her yerini kirletmişim ha.
Vallahi bir kafa yapmışsın, evi kirletmişsin, tam evi.
Yok.
Ölünce yalnız başka bir oyuna geçeriz.
Abi bulamıyorum ki. He dur dakika. Arkadaşlar. Tamam.
Bilgisayarımda da bir kanal açılacak.
Kanka.
On, onda da tepki videosu falan çekerim herhalde.
Yok yok bilgisayardan e, P bilgisayardan P P işte hayır.
P S beş mi?
O oradan oyun oynayabilirsin kanka. Oradan güzel oyunlar oynarsın.
Tamam. Benim bildiğim arkadaşlar Minecraft'ta var bende ama onu oyna göstermeyeceğim çünkü bozuk çıktı.
Aha kap.
Ekran zor oynuyor. Sonra ekran zor oynuyor.
Kanka çıktım.
Sonra ekran zor oynuyor.
Oha! Kapıyı kapadım.
Sonra ekran zor oynuyor. Sen yalnız başka oyuna geçeriz he.
Kanka video zaten birazdan videoyu bitireceğiz. on bir dakika.
Hayır.
on bir dakika on bir.
Hayır. Bu video özel video. Bu saatten sonra bu video özel video.
Bu ne?
Bunu gösterme, bunu gösterme.
Tamam onu göstermeyeyim. Bakma.
Bakmayın. Ya bakma, bakma.
Bakma, bakma, bak. Tam bakmıyorum. Arkadaşlar evet devam edebiliriz.
Ya şurada koltuğa oturuyorum.
Evet arkadaşlar devam edelim. Ya yine çıktı.
Öl, niye bıçaklamıyorsun onu?
İkide bir yerden bir şeyler çıkıyor. Anlamıyorum neden.
Ne yapayım?
Ananı sat.
Geliyor belan. Belan geliyor belan.
Her herkesi öldürmüşler. İnşallah benim başıma bir şey gelmez.
İnşallah gelir de videoyu. Birazdan canlı yayın yapacağız.
Kanka bu ilk video olduğu için mi böyle bütün oyunları denemeyi yapıyorsun? Bu ilk video olduğu için mi?
Aha. Bugün özel canlı yayın yapacağız. Tamam mı?
Ya kanka kapı açılmıyor. Aa! Tamam açıl.
Bugün özel canlı yayın yapalım mı?
Adam öldü.
Tamam. Arkadaşlar.
Birazdan canlı yayın yapacağız.
Dur dakika kanka.
Bek dur bekle.
Kanka oyuna geçerken videoyu durdurup.
Size babamı da göstereyim. Bak baba kanal.
Oo, bunlar kim, arkadaşlarım mı? Sokma oğlum şöyle gözüme.
Hayır. Kanal açtı. Evet arkadaşlar, gelin yatalım.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, zil butonunu çalmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Nasıl kapatıyoruz?